Biri kızını vurdu. Osmaniye Otogarı'nda bir baba gözünü kırpmadan kızını pompalı tüfekle vurdu ve öfkeyle başında bir şeyler söyleyip uzaklaştı. Diğeri kızına çiçek aldı.
Düşündüm, dedim bu kızımı nasıl mutlu edeceğim. Aklıma gül geldi, gittim çiçekçide bir gül aldım.
Bir taraf kızını vururken diğer taraf kızını mutlu etmek için çiçek alıyorsa bu bize şunu gösterir. Babalık yalnızca biyolojik bir bağ değil, kültürel bir seçimdir. Ve bizim geleneğimizde kız evladı olan cennetliktir deriz. Fakat bazı örneklerde bu değerler unutuluyor. Baba koruyan değil, zarar veren figüre dönüşüyor. Bu sadece bireysel değil, kültürel yozlaşmanın da göstergesidir. Silaha sarılan baba çoğu zaman çaresizliğini, öfkesini veya otorite kaybını telafi etmeye çalışırken çiçeğe sarılan baba aynı yoksulluğun içinde sevgi ve fedakarlığı seçer. İkisi de aynı toplumun bireyi, birini değerler, diğerini öfke yönetiyor. Şiddetin ve sevginin bu kadar yan yana yaşandığı bir toplumda asıl mesele birey değil, değerlerin yeniden inşa edilmesidir. Çiçek veren baba toplumda bir umutken her kurşun sıkan baba toplumda yara açar.